Sen neredesin ya?
Geldim geldim.
Ben de seni bekliyordum. Nerede kaldı bu çocuk diyordum bak.
Bizim birlikte olmamızı bırak, yan yana olmamız bile savaş meselesi.
Belki zamanla.
Aşk deme ne olur.
Yok, aşktan bahsetmiyorum. Annelik içgüdüsünden bahsediyorum.
Git yamaca söyle bilsin dedi.
Annem mi?
Annem.
Ne? Neyi bilsin dedi?
Eğer sen o koltuğa oturacaksan kendi derdinden, tasandan önce insanların derdiyle, tasasıyla ilgileneceksin.
Kardeş.